Arkadaşlar güncelleme geldi. Hepiniz artık biliyorsunuz. Ben de bir video çekeyim istedim. Sırayla anlatacağız. Gelen en önemli özellikler rüzgar rünü, e, ateş rünü ve kutup rünü. Bunları deneyeceğiz. Rüzgar rünü bir tane kalkan oluşturma, bir de rüzgar takviyesi e, seçenekleri var. Nedir bunlar? E, biliyorsunuz, belki okumamışsınızdır, belki e, gözünüzden kaçmıştır veya oynayamamışsınızdır oyunu. Kalkan oluşturuyoruz. Kalkan gelen hasarları engelliyor. Güzel bir ürün, etkili bir ürün. Aslında pek dikkat çekmiyor. Diğer ürünleri daha çok tercih ediyor gibi insanlar ama ben beğendim. Bayağı güzeller. E, doğru yerlerde çok taktiksel olarak açarak hatta düşmanı yanıltmaya bile yarayabilecek e, özellikleri var. Diğeri de hızlanma. Özellikle bence loot'ta ve alana girmede çok etkili diğer e, özelliği. Bakalım şimdi ilk oyunumuzda hava rününü deneyeceğiz. Şöyle biraz tırsıkça arkaya doğru gidelim. Lootlarken de işe yarayabilir. Bakalım hızlı hızlı. Hızlı loot yapmak önemli. Vallahi yarar bu skill. Tokilere geldik. Tokilerde durduk. Hemen açalım varsa skillimiz. Şurada açalım. Herifler insan gibi taramıyor ki arkadaş. Tırsıyorum. Ben şöyle dikkat çeksem mi acaba?
Allah'ım.
Lan masum.
Bu adamlar bu adam bu adamlar hile değilse gel beni elle abi.
Zaten Befo P U B G bıraktı. Gel elleyeyim seni ben.
Görüyorsun ha. Burayı da görüyorsun ha. Vay anasını ya.
Hile. Sana yemin ediyorum hile ya.
Lobi atma.
Hala tarıyor oğlum. Şey olduğunu bile görmüyordur.
Kitim yok kitim.
Abi, abi sana can dostu değil de kardeş atsam olur mu? He. Abi.
Olur abi. Olur abi.
Dur ulan dur.
Kitim yok. Kit getirin bana.
Panda kalkamaz mı?
Hayır. Gidersem öldürürler. Canıma baksana abi. Ama soru da geldi.
Yok abi, beni gördükleri açı falan yok.
Abi
İkinci ürünümüz nedir? Ateş ürünü. Ateş ürününde lav çemberi ve alevli mermi var. Alevli mermi bayağı güzel. Önce ondan bahsedeyim. E, hasarı arttırıyor, yanmaya neden oluyor ve rüzgar kalkanında daha fazla hasar vurmaya neden oluyor. Lav çemberi de çok güzel kullanılabilecek taktiksel bir e, olay. Onda da yuvarlanan bir tane varil var. Arkasına saklanabiliyoruz. Düşmanları yakabiliyor. Kapıları tıkayabiliyor. Bazen üstüne atlayıp kullanabiliyoruz. Değişik avantajları var. Bakın kullanıyorlar. Nasıl kullanıyorlar burada bilmiyorum ama böyle bir şey. Bakalım şimdi onu deneyeceğiz. Ee, bunu çok tercih ediyor insanlar. Sanırım bu ürün bayağı e, tercih edilecek gibi geliyor.
Allah razı olsun abi. Allah tuttuğunu altın etsin.
Aha
Bak tepeye çıkıyor it. Yaktım her piçi.
Birisi yüzünden tekrardan başlıyorsun oyuna.
Aynen.
Ben bu Onur abi yüzünden tekrar başlayacağım.
Cidden kanka. Üçüncü gün taç oldum ben.
Ben de öyle işte. Ben e, elmasa kadar falan çıktım.
Ben üçüncü gün üç gün üç günde iki bin puan falan kastım.
Bayağı kuzenim demiştim ya ben bir tane.
iki bin beş yüz. iki ay boyunca on puan kastım.
Basın güçlerini de. Bak şimdi taktiğe bak. Bak şimdi buradayken güzel bir yerdeyiz. Her yeri kesebiliyoruz. Bak hop. Mis gibi yer. Bu taraftan gelmez zaten kimse. Böyle kendimize süper bir mekan yapabiliriz. Bu, şurada şey var. Ödüm koptu. A M K. <laughs> Memişko da gitti. Aha gördüm birini. otuzda. Kankası geldi. Sağdaki ağaçta. Yattı buradaki ikisi. Evet arkadaşlar. Üçüncü rünümüze geldik. Kutup rünü. Kutup rününde buzdan duvar ve dondurucu mermi var. Dondurucu mermi düşmanın e, iyileştirmelerini azaltıyor. Bu çok önemli. Bunun farkında değil bazı e, kişiler. E, aynı zamanda duvar var. Duvarı da çok değişik şeylerde izlediğiniz zaten bir sürü bug'a gebe bir e, özellik. Bakalım şimdi onları da deneyeceğiz. E, kutup rününde çok tercih edenler var. Çok güzel e, duvarla kendilerine koruma sağlayabiliyor e, oyuncular. Bakalım biz de şimdi neler göreceğiz. Deneyeceğiz bunları.
Devam.
Bot abi, bot sıkıyor abi, bot.
Değil lan, ne botu böyle?
Gel gel abi, gel abi. Abi geç şuraya geç abi, geç sen oraya.
Nereye? Ha.
Sikip
Olmaz lan, öleceğim yukarıda tek.
Ölmezsin abi, ölmez. Abi çık vur hepsini.
Abi.
Giriş.
Şimdi giriş mi yapayım? Giriş yapmam oğlum, ne yapacağım? Merhaba arkadaşlar, yeni güncelleme geldi, bakalım neler olacak. Ateş modu, su modu, hava modu, bir şeyler var, ne olacak? İnanılmaz abi, hep bunu bekliyordum, aylardır yıllardır bunu bekliyordum. İnanamıyorum Mülo, ne düşünüyorsun bu konuda? Çok heyecanlıyım, neler olacak acaba?
Sen yapmasan
Titriyor abi, elim ayağım titriyor. Bak iki aydır oynuyorum oyunu ama böyle iki üç yıldır bekliyorum bu modun gelmesini.
Hadi geliyor.
Neden bakmıyorum? Biraz geri gel.
Go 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 go.
Allah!
Çok kolay be.
Bence de bayağı kolay abi. En iyisi mermi
<laughs>
Uçuracağım uçuracağım.
Abi izle, abi izle.
Aha! Götüm yandı benim.
Beni uçur, beni uçur. Abi izle beni, abi izle beni.
Oğlum vuruyor bu ha. Vurmuyor sanıyordum.
Abi öldüm, abi öldüm.
Vuruyor, bayağı vuruyor. Vallahi attım, bir bomba daha attım gençler ortaya. Lan dibime düştü. <laughs> Allah kahretsin. Ulan nasıl diktiysem tam yanıma düştü be. Aha geliyor lan. Oba, bir de adam aldım o sırada. <laughs> Şöyle bir şey yapınca ne oluyor?
Çekil abi, çekil abi.
Ah siktir. <laughs> Çok iyiymiş.
Alkış alkış alkış.
<laughs> İşte bu. <laughs> Abi çok iyi değil. <laughs> Bunları ben koysam mı? Abi işte bu be. Arabaya patlasa ölsek. Patlayacak ha.
Araba çarpıldı, araba.
Kullanmıyor.
Abi bende hiç yok.
Bende beş.
Tolga atsana bize.
Tol Tolga kirli çıkıyor ama şey seçmiş.
Tolga gönder.
Onur abi yanlışlıkla evin yarısı G G oldu.
Abi Tolga
<laughs> O ev büyüyor yalnız.
Abi yanımızda Erhan ve Rezon'dayız.
<laughs> Erhan Zon ya.
Tamam, bug'ımız bu işte, böyle oluyor.
Ha, o at toparladı.
Şimdi bizi çıkart buradan.
Na, sonra ne yapacağız? Alttan arabayı mı tamir edeceğiz?
Aa.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Adamlar yolun ortasında bunu görmeyip arkadan bir çakıp sizin
Ne? Ceren sağ koltuktan arabayı kullanıyor.
Ne?
<laughs> Aa, vallahi bulduk bakın.
Hile. Hile abi. Abi hile.
Aa, aha bir şeyler ol- abi neler oluyor?
Gördün mü?
Ananı.
Öyle bir şey olması lazım işte ya.
Ceren'in ruhu geriye doğru süzüldü, bir şeyler oldu.
<laughs> Aynen.
Arkadaşlar P U B G Mobile güncellemesini incelemiş bulunduk. Ee, değişik ürünler var, güzel ürünler var, güzel özellikler geldi. Oyuna değişik bir stil geldi. Oyunun başında hemen puanımızın olması çok güzel. Bu skill'leri kullanabilmemiz çok değişik avantajlar sağlayacaktır bize. Gördüğünüz üzere bunların bazılarını göstermeye çalıştık zaten. Sanırım ben rüzgar ürünü tercih edeceğim. Alana koşmakla ilgili, loot yapmakla ilgili sıkıntılar çekiyorum. Genellikle yavaş kalıyorum. Onlar için güzel bir destek olacak. Ee, bu rüzgar ürününün getirdiği özellikler, aynı zamanda uzaktan dövüşmeyi severim. Güzel bir koruma kendimi açarak oradan rahatça düşmanımı kesebilirim diye düşünüyorum. Arkadaşlar sizin tercihleriniz neler? Onları da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Aynı zamanda, e, abone olup like atarsanız bana çok güzel destek olacaksınız. Eğer abone olup like atmazsanız bisküviniz çayınızın içinde kırılsın.